Evet, sorusu olan varsa e, sadece Ermeni Pontus değil, onun dışında Türkiye ilgilendiren benim alanımla ilgili konular olabilir. Evet, buyurun.
Ee, Hocam hoş geldiniz ilk önce. Ben şunu sormak istiyorum. Ee, Avrupa Birliği'nin Ermeni yasa tasarısını kabul ettiği günün ertesi günleri. Bu üç günlük bir süreç. Ee, Türk basınında sadece Cumhuriyet, Akşam Gazetesi ve Star Gazetesi üç gazete dışında hiçbir gazetede, yani yüksek kartel sahibi olan ne Sabah'ı, ne Hürriyet'i, ne de Milliyet'i. Hiçbirinde bu konuyla ilgili bir yazı çıkmıyor. Sadece üçüncü gün Sabah Gazetesi'nin on, pardon, Hürriyet Gazetesi'nin on beşinci sayfasında bir yazı çıkıyor. O da on beşinci sayfada. Ben bunun mantığını anlamak istiyorum.
Tabii mesela Mesut Yılmaz da hiçbir şekilde bu konuda görüş bildirmedi.
Bir sorum daha var. Bir sorum daha var.
Evet.
Hocam Türkiye'de çeşitli siyasi partiler, çeşitli sivil toplum örgütleri, çeşitli işte bunlar, e, ticari kuruluşlar, TÜSİAD'ıydı, şuydu buydu. Bunların Avrupa Birliği'ne ne pahasına olursa olsun girmek için yaptıkları lobi çalışmalarını e, dışarıda Türkiye lehinde bir çalışma olarak yapsalar daha faydalı olmaz mı? Çünkü dışarıda sadece Amerika'da bir eyaletin emekli başsavcısı bir çalışma yapıyor. Ee, Ermeniler yalan yanlış yazı yazan, her türlü kitap yazan kişiye binlerce dolar aktarırken biz o, o kişiyi daha Türkiye'ye bile davet etmedik.
Edemedim.
Bir de bu var. Teşekkürler.
Şimdi e, soru çok güzel. E, bu sorunun cevabı şu. İsimlere hiç girmeyeyim. E, nedenine gelince e, dört yüz milyar lirayı aştı hakkında açılan tazminat davaları. E, bunu şöyle açıklamak mümkün. E, Türkiye'de Osmanlı'dan bu yana gelişen, var olan, tüm üçüncü dünya ülkelerinde olduğu gibi bize de var olan bir etki ajanı kavramı var. E, etki ajanı casus demek değil. Sizin ülkenizde okul açıyorlar. Türkiye'de İngilizce eğitim veren okulların niye sayısı bu kadar çok Osmanlı'dan bu yana? Onu önce tahlil etmeniz gerekiyor. iki bin civarında Osmanlı Devleti'nde yabancı koleji var. Ee, bunların bir bölümü misyoner amaçlı ama büyük bir bölümü sömürge aydını yetiştirmeye yönelik, ana diliyle düşünemeyen, ana diliyle ulusal bilincine ulaşamayan bir e, nesil yetiştirilecek. Ee, biz tarih boyunca Osmanlı döneminde, özellikle ikinci Abdülhamit döneminde mesela Mahmut Nedim Paşa'nın Ruslara yakınlığını biliyoruz. Mesela e, Ali Paşa'nın, Fuat Paşa'nın İngiliz ve Fransızlara yakınlığını biliyoruz. Sonra bu Türkiye'ye de geliyor. Ve Türkiye dönemi için e, Mustafa Kemal Paşa e, en önemli ismi de e, milli mücadele sırasında Ali Kemal. Ali Kemal e, şu an Kuvayi Medya adında bir kuruluş var biliyorsunuz. Bu kuruluş yıl e, her yıl e, üst üste ödül veriyor, Ali Kemal ödülleri. En çok alan da bu ödülü Mehmet Ali Birand.
Ee, yani işin esprisi ama e, baktığınızda sonuçta e, bir rantı görüyorsunuz. Sadece bir rant değil, daha onun gibi nicelerini görüyorsunuz. Sadece kartel medyasında değil, e, sürekli takip ettiğimiz e, Cumhuriyet dahil olmak üzere Oral Çalışlar gibi e, isimleri de görebiliyorsunuz. Günümüzde etki ajanları artık isim değiştirdiler. Kendilerini bu şekilde zaten kimse tanımlamıyor. Sadece kendilerine ikinci cumhuriyetçi diyorlar. Ee, bunların içinde bakıyorsunuz dönek sol diye nitelendirebildiğiniz insanlar var. Dönek sağ diye nitelendirebilecek insanlar var. Ancak sağcıların sayısı yok denecek kadar az. Çünkü sağ zaten e, varoluşundan beri siyasal anlamda Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın her türlü işbirliğine açık. Siz bu ülke parsel parsel satılırken, bu ülkede e, tam bağımsızlığımız resmen altımızdan çekilip alınırken, siz Türkiye'de hiçbir sağ yapılanmanın, sağ ya da sol gibi bölme niyetinde değilim ama sağ yapılanmanın siz hiç tepki gösterdiğini gördünüz mü? Ermeni tasarısı da aynı şekilde e, bu kavram adı altında yapılan tüm üçüncü dünya ülkelerinde ilk iş basını ele geçirmek. Eğer siz kamuoyu oluşturma gücünü e, sömüren ülkelere, emperyalist ülkelere kaptırırsanız artık her şeyinizi kaptırmış oluyorsunuz. Türkiye'de gündemi belirleyen onlar. Bakın en son örnek Karen Fogg'un örneği. Ee, şimdi gelirken başkanı anlatıyorum yolda. Ee, yarın ya da öbür gün Emin Çölaşan'ın bir yazısı olacak. Ee, benim Alman vakıfları ile ilgili bir kitap çalışmam oldu. Ee, ve Türkiye'deki etnik ve mezhepsel kışkırtıcılık yaptığını ortaya koyan bir çalışma ve Türkiye'deki altın madenlerini engelleme girişimiydi örnek olarak. Sadece altın değil, Türkiye'deki sanayinin her kolunu durdurma noktasına da üretimin getirdiler. Bu çalışmayla ilgili olarak Karen Fogg, e, Oral Çalışlar dahil olmak üzere belli e, gazeteciler ama bunların biri de e, Metin Münir, e, Cengiz Çandar aynen şunu söylüyor. Diyor ki benim adımı vererek e-mailinde açığını bulun diyor. Kişisel açıkları bulun kullanalım diyor. Yani belden alta vurmaya hazır. Silahlı kuvvetlerine hakaret var, Cumhurbaşkanına hakaret var. Dünyanın hiçbir yerinde bunu yapamazsınız. Ve bizim Milli İstihbarat Teşkilatımız açıklama yaptı. Efendim bizim bu hırsızlıkla ilişkimiz yoktur dedi. Olmaz. Bakın Amerika Birleşik Devletleri Echelon ağıyla tüm dünyayı izliyor. Tüm e-mailleri izliyor. Telefonları ve faksları izliyor. Ve e, keywords dediğimiz anahtar kelimelerle anında çeviri yaptırtıyor. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri Washington'daki Rus Büyükelçinin altına yerin metrelerce altından dehliz yaptı, ortaya çıktı. Çünkü Rus Büyükelçini dinliyor. Her ülkenin istihbarat servisi resmen o ülkenin çıkarları doğrultusunda diplomatları izler ve dinler. Gereğini yapar. Bunun adı kontrespiyonajdır. Yani karşı casusluk faaliyetlerini organize etmektir. Bizde yok.
Bizde bu çalışma benim yayınlandıktan sonra mahkemeye dava açtılar. Şu an yüz altmış milyar lira oldu Almanların açtığı dava. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan görüş istedik mahkemeye kanalıyla. Dış İşlerinden istedik, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden istedik ve diğer bakanlıklardan, İçişleri Bakanlığı'ndan. İnanın e, gelen yazılar aşağılık derecede işbirlikçi. Mesela Milli İstihbarat Teşkilatı on sekiz sayfalık bir rapor yazdı. Raporda beni eleştirmiyor. Sadece diyor ki bu çalışma diyor Almanlara övülüyor. Bu çalışma Türkiye'de Avrupa Birliği'ni istemeyen karanlık çevrelerin işine yarar. Bunu Mehmet Ali Birand diyebilir ama bu ülkenin istihbarat servisinin sorumlusu derse bu ülkede tehlike çanları çalıyor. Diyanet İşleri Başkanı şunu söylüyor. Diyor ki DİTİB vakıf kurmak için beş yıl çalıştı. Almanya'da takip ettiğim için biliyorum. Ee, binlerce kişi biliyor ancak Almanlar izin vermedi. Mahkemeye bunu vermeleri gerekiyor. Almanya bize vakıf kurmak için izin vermedi. Mahkeme bunu soruyor. Gelen cevap korkunç derecede enteresan. Diyor ki e, biz Alman devletinin âli cenaplığı sayesinde onun yüksek anlayış e, çerçevesinde oradaki Türk vatandaşlarına dini hizmeti götürmeye devam ediyoruz diyor. Vermiyor. İçişleri Bakanı maalesef verdiği cevapta diyor ki bizi ilgilendirmez Alman vakıfları, yasal yetkimiz yok diyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğunda, Vakıflar Genel Müdürlüğü de bizim yetkimiz dışında biz hiçbir şey yapmayız diyor. Şimdi böyle bir devleti düşünün ama aynı Alman devleti on yedi Türk diplomatının MİT casusu olduğu gerekçesiyle Murat Karayılan adında P K K'nın üçüncü adımını izledikleri gerekçesiyle casus işlemi koydu ve Türkiye'ye geri gönderdi. Yani kendi ülkelerinin tam bağımsızlık anlayışı, çıkarları söz konusu olduğunda hiçbir ödün vermiyor Avrupalı ülkeler. Bize gelince bu uşaklık niye? Bu yalakalık niye? Onun için e, Ermeni tasarısına bu büyük medyadan e, tepki verilmemesi ya da Mesut Yılmaz'dan tepki verilmemesi aslında son derece de anlamlı. En ufak bir olayda Türk devletini suçlayan, aşağılayan bu insanlar Avrupalı'nın yaptığı insan hakları ihlalleri karşısında hiçbir şekilde konuşmuyorlar. Ee, şu var, toplumsal belleği zayıf olan bir toplumuz galiba bunu çok kötü biçimde kullanıyorlar. Evet, buyurun.
Bir de bu e, Karen Koch'un e, İşçi Partisi e, Aydınlık Gazetesi tarafından açıklanan e-maillerinden sonra Türkiye'de yani bu e-maillerin içeriğiyle ilgili değil de bu e-mailler nasıl alındı tartışması aldı götürdü.
Kesinlikle tabii, tabii.
Ve bu e, tartışmadan sonra yani Türkiye'deki siyasi partilere baktığımızda kaç tane bilmiyorum ama kesinlikle kırkın üzerindedir. Hiçbir parti e, bu e-maillerin e, içeriği hakkında e, bir şey işlem başlatılması hakkında bir e, önerge veya o tür bir şey vermedi. Sanırım bir tek Saadet Partisi bu konuda bir çalışması var. Bunun dışında Aydınlık Gazetesi'ne ve işte e, İşçi Partisi'ne bu konuda hiçbir destek veren parti olmadı. Bunun nedeni sizce nedir? Onlar da mı işbirlikçi yoksa?
Tabii bu yurtseverlikle ilgili seksen üç parti var Türkiye'de şu an.